Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir çiçek testine katılacağız. Bakalım Bay Burun'a yaptığımız kokuyu beğendirebilecek miyiz? Yani böyle deyince çok saçma bir şey gibi gelmiş olabilir ama evet, bana da saçma geldi. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi bir yarışmaya katılacakmışız 5-6 kişi. Sonunda geç kaldın. Koku yapacakmışız. Kokuyu da bu burun adama koklatacakmışız. Eleştirmenler gelmeden önce 2 dakikam var. Herkes çoktan geldi. Acele etsen iyi olur. Koku yapacakmışız. Kokuyu da buruna koklatacakmışız. Beğenecek mi bakalım. Abo, bu okunur mu lan? Okuyalım. Sevgili yarışmacı, şehrin en iyi 6 çiçekçisinin parfümleme becerilerini kanıtlamak için yarıştığı Bay Burun'un çiçek testine hoş geldiniz. Meydan okumanız kokusu olmayan karton çiçekleri Bay Burun'un onayını alabilecek kokulu şaheserlere dönüştürmek. Başarıya nasıl ulaşırım? Önce bir parfüm al. Raflarda parfüm bulacaksınız. Akılca seçin demiş. Çiçeğe sıkın. Elinizde parfüm tutarken kokusunu çiçeğe sürün. Standartlara uyun. Her çiçeğin en az 3 kere püskürtülmesi gerekir. En az 3 tane farklı parfümü çiçeğe sıkacağız. Tamam, kaynaklarına dikkat et. Her parfümün tükenmeden önce sadece 2 kullanımı vardır. Her parfümü 2 kere kullanabiliyoruz. Akılca seç. Bay Burun seçicidir. Sadece birkaç parfüm onun isteğine uyuyor. Yüksek standartları varmış. İpuçlarını ara. Etrafında gizli ipuçları hangi parfümlerin tavsiye edildiğini ve hangilerinden kaçman gerektiğini gösterecek. İyi şanslar ve ne yaparsan yap Bay Burun'u sinirlendirme. Çiçek Testi Komitesi. İyi bakalım. Ne yapacağız merak ettim ben de. Çiçeğimiz bu mu? Bu mu? Sen kimsin lan burada? Kafasının yarısı yok. Kim lan bu? Kendini bana benzetmiş. Bu ne oğlum? Aa. Ha, anladım. Burası benim yarışma masammış. Ne kadar saçma. Dinleyin çiçekçiler, florist. Tam 2 dakikanız var. Eleştirmenler gelecek ve bana güvenin. Sizin ortalama çiçek koklayıcınız gibi değillerdir. İşiniz ne mi? İşiniz çiçekleri hazırlayın ve harika kokmalarını sağlayın. Doğru parfümleri kullanın raflardan. Raflar nerede? Ama olay şu. Sevdiğinden emin olun. Nereden bileceğim ben sevip sevmeyeceğini? Sevmezse öğrenmek istemezsin diyelim. Hadi hadi. Oğlum yavaştan, manyak mısınız? Neymiş bu? Lotus parfüm, Yasemin kokusu. Bir kere sıktım. Ya at şunu.
3 kere sıkacağım sadece. Bir tane daha hakkım var. Neyim bu? Amber Blossom Painting. Aa, Violet Whisper iyi değilmiş. Oğlum burada ipuçları var. Okumadım ben, tüh. Violet Whisper almayacağız. Sıktım bile belki, bilmiyorum. Burada bir şey yazmıyor. Burada ne yazıyor? Blush Peony. Blush Peony hangisi lan? Violet Whisper. Bu Blush Peony alacağız. Ne yazıyor burada? Let Midnight Speak before you do. Bu anlamadım. İyi bir şey mi demek, kötü bir şey mi demek? Burada ne yazıyordu? Blush Peony. Onu sıkalım. Zaten bir tane hakkımız kaldı. Muhtemelen yanlış şeyleri sıktık. Hakkımız bitti herhalde. 3 tane sıktık işte. Blush Violet neydi lan? Blush bir şey. Blush Peony. Bunu sıkacağız galiba. Blush Peony, bir de Midnight Iris. Bir de bu mu? Wild Orchid Turns Head for All. Hadi hadi. Yanlış yaptık zaten. Ne olacaksa olsun. Herkes hazır ola geçmiş. Bay Burun. Bay Burun geliyor da ne bu kadar şey yaptınız, abarttınız lan. Alt tarafı burun yani. Kokla git hadi. Benimkini en son koklayacak herhalde. Tamam millet. Hoş geldiniz çiçek testime. Hepinizin bildiği gibi benim ismim Bay Burun. Ben kasabadaki en iyi çiçek koklayıcısıyım. Eleştirmeniyim. Herkesin çiçeğini bugün yargılayacağım diyor. Beni gerçekten etkileyenler geçecekmiş testi. Özel bir fırsat sunulacakmış o kişiye. Hadi ya. Ha, biz bununla çalışma fırsatı kazanacakmışız. Vaktimizi boş harcamayalım, başlayalım diyor. Önce gelseydin bizden başlasaydın ya. Beğendi mi? Ulan bir tek bizimkini beğenmez bu ya. Al işte. Rezil olacağız. Onu da beğendi lan. Hani zor beğeniyordun. Bunlara tüyo vermişler. Onu da beğendi. Benimkini beğenmeyeceksin abi, kusura bakma. Hayır. O beni de beğendi. Beğenmiyor mu lan yoksa sadece kokladım tamam mı diyor. <laughs> Ne bileyim. Aslında sıkacaksın böyle osuruk gazı mazı oluyor ya, osuruk kokusu. Kocaman burnu var herifin zaten. Kendine gelemez. Aha. Lan adam vurdu.
Kötü değil. Tebrikler. Yaşayanlara tebrikler diyor. Yarın işteki ilk gününüz. Nasıl ya? Benim çiçekçim olma hakkını kazandınız. Gitmekte özgürsünüz diyor. Oyun bitti mi? Şimdilik. Yarın bir daha yarışırsak 5 kişiyle falan işimiz zor. Neyse. Bu da Bayan Ağız mı? Tebrikler. Resmi olarak Bay Burun'la çalışmaya hak kazandınız. Çiçekçilik kariyeriniz henüz başladı. Eve gidin ve biraz dinlenin. Güzel bir gelecek bekliyormuş. İyi son. Lan 6 kişiden birisi öldü zaten. İyi kazandık. Neyse. Bu oyunda böyleydi. Farklı bir oyun olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.